Selam gençler. Her zaman ders anlatacak değiliz ya. Bir de ders e, işlerken, ders çalışırken nasıl daha verimli, daha keyifli olabilir bu yöntemlerden bahsedeceğim. Ufak tefek birkaç tane size ipucu vereceğim. Şimdi e, birincisi, soru çözerken özellikle test kitaplarınızı önünüze aldınız. Sadece kalem yeterli değil. Bakın yanınızda bir tane not defteriniz muhakkak bulunsun. Burada ne yapacaksınız? Not defterinde çok basit. İşte o konuları çalıştınız, ettiniz, yıldız atarak muhakkak ne yapacaksınız? O yeni öğrendiğiniz şeyleri e, kullanacaksınız. Kalemimizi alalım. Şöyle yıldız attınız. Yeni öğrendiğin konu. Hatta bunları böyle daha dikkatli şekiller çizebilirsin. Büyük harflerle konunun adını yazabilirsin. Ünlemler koyarak bunu kendin belirleyebilirsin. Bu şekilde not defterini soru çözerken tamamladın, yaptın, yaptın, yıldızlar koydun, ünlemler koydun. Daha sonra iş bitmedi. O soruları çözdün. Hepsi bitti. Bu her ünlem, her yıldız olan kısmı ne yapıyoruz? Temize geçiyoruz. Bunun iki yöntemi var. Birisi, şöyle bir defterin var senin. Çizgisiz bir defter olursa çok daha güzel olur. Ders ders olursa harika olur. Burada küçük kareler, blok notlar çiziyorsun. Bunu hani özellikle e, renkli e, kalemlerle yapabilirsiniz. Renkli kalemlerle, şekillerle, böyle süslü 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 de yapabilirsiniz. Ya da böyle dümdüz de yapabilirsiniz. Hiç önemli değil. Yeni öğrendiğin konuyu buraya yazıyorsun ve buraya bir ünlem ya da bir raptiye şeklinde bunu buraya asıyorsun. Her öğrendiğin bilgiyi bakın bu şekilde defterlere dolduruyorsun. Hatta bazı öğrencilerin burada şunu da yaparlardı. O da çok güzel olurdu. Eğer kitap müsaitse ya da fotokopiden özellikle varsa çok güzel. O fotokopiyi ne yapardı? O soruyu keserdi. Soruyu şu şekilde kesip yapıştırır. Yanına da konu, öğrendiği konuyu yanına bu şekilde kısa bilgi olarak sunardı. Bu da sayfalar geçtikçe hem siz kendiniz özgüveniniz artıyor. Ders çalıştığınızı siz de somutlaştırmış oluyorsunuz. Kendi kendinizi denetlemeniz kolaylaşıyor ve kendinizle gurur duyuyorsunuz. Bakın bir insanın kendisiyle gurur duyması azmini arttırır. Bunu sakın unutmayın. Somutlaştırdıkça yapmış olduğunuz emeği daha çok, daha çok çalışmak istiyorsunuz ve görsel olarak baktığınızda ya ben bu soruyu çözmüştüm, bununla ilgili bir bilgi vardı diye geriye döne döne, döne sayfalarda dolu dolu sayfalar içerisinde çok daha keyifli hale getirebilirsiniz. Ya da defter yerine post-it kavramını da kullanabilirsiniz. Bir panonuz vardır. Ee, burada panoda o En başta not defterine yazdığınız önemli kısımları oturup bunun üzerine de panonuzda post-itlere yazıp ünlemlerle konu konu da yapabilirsiniz. Bir öğrencim hatta şöyle yapmıştı. O da güzel bir yöntem. Post-itlerin renklerini derslere bölmüştü. Atıyorum yeşil kağıda matematikle ilgili olanları koymuştu. Atıyorum sarı kağıda fen dersinden olan bilgileri koymuştu ve panosunu bu şekilde bölerek yapmıştı. Yani bunu yapma gerekçesi olarak da en azından aradığımı daha rahat buluyorum demişti. Hani fendense eğer sadece sarı renkli olanlara bakıyorum, bulmam, e, o ipucuyu bulmam, yakalamam daha kolay oluyor demişti. Bu da ekstra bir yöntem sizin için. Bunun dışında bazı yöntemlerimiz daha var. Mesela ana hat yöntemimiz var. Ana hat yönteminde e, bunu konuyu işlediniz, çalıştınız. Burada siz kendi kendinizi tekrar yaparken ya da konuyu çalışırken de ne yapıyoruz? Başlığı yazıyoruz. Ana hat yönteminde başlık önemli. Başlığı yazdıktan sonra konuyu çalışırken çok önemli. Hani bazen altını çizeriz ya, çok önemli olan cümleleri. İşte o altını çizdiğimiz cümleleri, önemli dediğimiz kısımları yıldızlarla madde madde alt alta ne yapıyoruz? Bunları bu şekilde ana hattını çıkartmış oluyoruz. Bu da bizim yine aynı çalışma defterimizde ya da not defterimizde yapmış olduğumuz bir özet çalışma kısmı. Bir diğer yöntemimiz var. Bu da Cornell yöntemi deniliyor. Şöyle belki duymuşsunuzdur. Bu e, iki L olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Bu bin dokuz yüz ellili yıllarda aslında bir Cornell Üniversitesi'nde öğrencilere not alma becerileri için kullanılmış bir yöntem. Ta bin dokuz yüz ellili yıllarda kalmış bir yöntem. Hani işleyişi aslında anahata çok benziyor burada ama burada e, bir nasıl söyleyeyim formatı var. Defterimize bir defter sayfamızı şöyle göstereyim ben size. Defter sayfasını alıyorsunuz. Bunu şu şekilde bölüyorsunuz. Şöyle üç parçaya ayırıyoruz. Burada biraz daha ince, burası biraz daha geniş bırakılıyor. Size konunun büyüklüğüne göre ayarlayabiliyorsunuz. Bu kısmını, ince kısımlara o konuyla ilgili anahtar kelimeleri yazıyoruz. Anahtar kelimeleri yazıyoruz. Veya e, temel kavramları yazabiliriz. Temel kavramlar. Bundan sonra yazdıktan sonra bu ana e, temel kavramlar, bunlarla ilgili gerçek notlarımızı alıyoruz. Nedir bu? Grafikler olabilir, şemalar olabilir, kavram haritaları olabilir. Hani bunun gibi ya da özet e, yazılar gibi olan kısımları şu genel kısma yazıyoruz. Ve en sonda da artık özet. Yani ben bu konuda ne öğrendim? Çok daha böyle az cümleyle özetleyeceğimiz şekilde. Bakın zaten az bir kısım var. Hani bunun ana hattını da özetini de burada çıkartabileceğiniz bir yöntem. Bakın bunu üniversitede öğrencilere yaptırıyorlarmış, öğrencilere.
Buradan gelen bir yöntem bu. Yani bu tabii ki size bağlı bir şey. Bir de bir başka yöntem daha var. İşte zihin haritalama yöntemi var mesela. Zihin haritalama. Ne demek bu? İşte, e, aslında birazcık daha yine basitleştiriyor ama görsellerle alakalı. İşte konuyu ilk önce buraya yazıyoruz. Konumuzun adını en sayfanın ortasına yazıyoruz. Sonra bakın oklar çizerek ben bu konuda işte ne göreceğim? İşte, e, alt başlıklar aslında var burada. Alt başlıklar. Ve bu alt başlıkları yazdıktan sonra içinde neler gördün? Hemen böyle bir iki cümleyle. Bunu ben çok kullanırım. Ders anlatırken de çok kullanırım bu yöntemi. İşte, e, ünitenin adını yazarım. Alt başlıkları bu şekilde konduktan sonra o konuyu anlatırken ufak en önemli kısımları da altlarına yazarım. Sizler de konuyu tekrar ederken bunu kullanabilirsiniz. Ee, aslında bir şey söyleyeceğim. Çok önemli bu. Bir, e, yöntem seçmeyin. Yani sadece bir yöntemde takılı kalmayın. Ya bir ders anlatırken, e, birkaç farklı yöntemi beraber kullanın ya da, e, konu konu, yani kısım kısım soru çözerken şunu yaptım, bunu yap. Bir süre sonra size en iyi gelen, siz çalışırken en çok keyif aldığınız yöntemi seçmeye çalışın. Bakın bu çok önemli. Şimdi son olarak, e, sizden istediğim bir şey var. Derslerde özellikle bunu muhakkak yapın. Çizgisiz bir defteriniz muhakkak olsun. O en başta saymış olduğum gibi. Bakın soru çözdünüz. F-, özellikle fotokopiler üzerinde çözdüyseniz o soruları kesin yanlarına, e, o konuyla ilgili özellikle yanlış olan sorular. Bakın bu çok önemli. Yanlışlarınızdan öğrenme yöntemi. Bu çok akılda kalıcıdır. İnsanlar sınavdan sonra doğru olanlara değil de yanlışları daha çok akılda kalır. Of, şu kadar yanlışım var, şu soru yanlış. İşte o yanlış olanlar aklınızda daha çok kalacağı için yanlış çıkan sorularınızı muhakkak ya yazın ya da kağıda yapıştırın. Ne yaptınız? Kağıda soruyu ya yazdın ya da fotokopi şeklinde rahatlıkla kesebildin soruyu. Kitapları daha çok kıyamıyorum ben ama fotokopilerde sıkıntı yok. O soruyu kestin, buraya yazdın ve daha sonra o sorudan ne çıkarttın? Ne öğrendin? Hangi kazanımı yanlıştan doğruya çevirdin? Bunlar çok önemli. Bu şekilde bir defterini yap. Böyle böl. Sayfalar gittikçe, gittikçe, gittikçe bakın bunları en azından kendin tekrar et arada o defteri. Baştan sona tekrar et. Ve böylelikle yanlışlarını Tekrar, zaten doğrularını biliyorsun. Önemli olan yanlışlarını da doğruya çevirmek. Dolayısıyla bunu tekrar ede ede bu defterdeki notları nedir? Senin o yanlışların da doğruya çevrilecek ve böylelikle konu eksiğin gitgide gitgide düzeltecek. Zorlandığınız, yeni bir şey öğrendiğiniz ya da konuyu özetlediğinizde çok iyi dediğiniz soruları da bu deftere yapıştırabilirsiniz. Yani bunlar bizim için önemli. Renkli kalemler. Yani renkleri kullanmayı e, bilin ama bunları biraz böyle gelişigüzel değil. Kendinizi organize ederek yapın. Derslere bölebilirsiniz ya da konulara bölebilirsiniz. Yani renkleri de organize edin kendi içerisinde. Çok zor bir soru mu? Kırmızıyla yaz mesela. Ya da çok keyif aldın, yeni bir şey mi öğrendin? Yeşille yaz. Yani bunlar da sizin için bir e, ipucu olsun aslında. Post-itler her yerimizde var. Her yerde bu kağıtlar var. Bu kağıtları kullanın. Yani alınan malzemeler evde kenarda süslüye kalmasın. Panoları muhakkak yapın. Bunlar hem ders çalışırken size keyifli hale getirecek, hem sizin çalışmanızı somutlaştırmış olacak. Hem bu somutlaştırmanın için önemli bir veliniz görecek. Aa, benim çocuğum evet masada oturuyor, bak ders çalışıyor. Bu veli için önemlidir. Çocuğunu görmek ister. Bir de sizin kendi çalışmanızı da görmeniz için faydalıdır. Yani defteri açtı, of ne kadar çok çalışmışım diyeceksiniz. Çünkü çalışırken bunun farkında olmuyorsunuz. Ve bu size hem güven verecek hem de gurur verecek. Siz kendinizden eğer ders çalıştıktan sonra gurur duyuyorsanız doğru yoldasınız demektir. Devam ediyoruz çocuklar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki ders görüşmek üzere.